Ve afetül ibadeti el fetra. İbadetin afeti de ara vermektir. Evet, şimdi Ramazan'dayız. Elhamdülillah İslam aleminde benim gördüğüm kadarıyla Ramazan'ı en iyi değerlendiren halk bizim halkımız. Bizim insanımız. Ramazan gelir, bambaşka olur camiler. Dolar taşar. Herkes işte bakın Süleymaniye Camisi'nin avlu insan doluyor taşıyor. Ziyaretler ediliyor. Ramazan'da başka zaman gelmiyor buraya bu kadar. Başka camiler de öyle. Dolup taşıyor. Her yerde böyle. Çok güzel bir adet bu. Çok güzel. Ramazan'a saygı duyanı Allah aziz etsin diyorum. Buna, bu duaya layıktır. Ramazan'a saygı duyan adam bu duaya layıktır. Elhamdülillah bizim milletimizde bu saygı var. Adam meyhanecidir. Her gün herkese içki içirir. Ramazan geldi mi kapatır. Elinden öpmek lazım. Bu iman eseridir. Allah'a saygıdan ileri gelir. Hiç yapmaması daha güzel ama şu bile onun mümin olduğunun alametidir. Bu saygı bizim milletimizde var. Elhamdülillah şimdi Ramazan'da koşuyoruz. Yani böyle size önünüzden biraz güzel şeyler söyledim ama şimdi biraz da eleştireceğim. Peygamberimiz diyor ki Ramazan'da oruç tutuyoruz. Geceler camiye doluyoruz. Gürül gürül salavatlar getiriyoruz. yirmi rekat teravih kılıyoruz. Elhamdülillah bizim milletimiz kılıyor bunu. Başka yerlerde bu kadar yok. Bir Mekke'de var. Başka yerlerde yok. Medine'de, Mekke'de var. Mesela ben Halep'te bulundum. Şam'da. Dört rekatta iyiydi. Altı rekatta yarısı gitti. Sekiz rekatta dörtte biri kaldı. Ondan sonra çok az adam kaldı camide. Elhamdülillah bizim milletimiz, Türk milleti, halkımız yirmi rekat sonuna kadar gürül gürül salavatlarla bitirir. Doğru yapar, güzel yapar. yirmi rekat teravihi ikişer rekatla, camide salavatlarla, tesbihlerle, tekbirlerle kılmak Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında olmuştur. Hazreti Ömer imam tutmuş, böyle kılın demiş, ikişer ikişer, arasında böyle dört rekatta bir oturarak, dinlenerek teravihe doğrudan gelir. Gürül gürül salavatlar, tekbirler getirilmiş. Tüm sahabi ne güzel oldu demişler. Peygamberimiz de buyuruyor ki, evet, aleyküm bisünneti ve sünnetil hulefâir raşidîne min ba'di. Benim sünnetime tutunun, Benden sonra Hulefai Raşidin'in, Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali'nin radıyallahu anhum'un sünnetine tutunun. Hazreti Ömer bunu böyle kılmış. Herkes oh demişler, ne güzel icma olmuş. Hazreti Ali dua ediyor. Nevvarallahu markada Ömer kema nevvara mesacidena. Camilerimizi şenlendiren, nurlandıran Ömer'in kabrini Allah nurlandırsın. Ne güzel yaptı şu camiyi bak, ne güzel şu teravih kılmak diye. Hazreti Ali dua ediyor. Bütün sahabeler dua ediyor. Biz de dua ediyoruz. Bid'at filan değildir. Teravih yirmi rekattır. Öyle şu bu konuşabilir. yirmi rekattır. Şimdi size soruyorum. Efendim şu hadiste şöyle var. Evet, Hazreti Ayşe anamızın bir hadisi var. Ona göre on, üçte vitir on bir, sekiz. Hazreti Ömer devrinde Ayşe anamız sağdı. Efendi lütfen dikkat et. Hazreti Ayşe anamız allame insan. Ondan fetva soruyor herkes. Özel peygamberimizin talebesi eşi olarak seçmiş. Birebir eğitmiş, öğretmiş. Herkes ondan fikir danışıyor, içtihat soruyor. Böyle allame bir kadın, Allah ondan razı olsun. Müminlerin anası. Ya Ömer, niye yaptın bunu demiş mi? Böyle bir tek rivayet var mı? Ey milletin kafasını sekizde ondu diye karıştıran. Sen Ömer kadar olabildin mi? Ömer'in ayak tozu olabildin mi? Bunlara bizim aziz milletimiz bin senedir kulak asmadı. Teravih yirmi kıldı, kıyamete kadar kılacak. Çatlasalar da patlasalar da. Evet, bu Hazreti Ömer zamanında tüm sahabinin icma ile sabittir. Kimse itiraz etmemiş, icmaen sabit olan Kur'an'la sabit gibidir. Kur'an'la sabit gibidir. Ne güzel, güzel de Peygamberimiz buyuruyor. Gündüz oruçlu, geceleri camilere gidip teravihli bir ay Ramazan'ı bitiren mümin anasından doğduğu gibi tertemiz olur. Akabinde ölse günahsız ölür. Hadis var böyle. Güzel değil mi? Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ takaddeme min zembi. Tüm geçmişleri de silinir. Ya hocam bu kadar bol keseden atma. Ben atmıyorum. Peygamber söylüyor. Allah'ın hazinesi de büyük. Niye cimrilik edeyim ki? Cennet hepimiz alacak kadar geniş. Niye kıskanıyorsun cenneti müminlerden? Peygamber söylüyor bunu ya. Ben inanıyorum. Onun için Ramazan sonuna kadar teravihlere devam.
Ramazan'dan sonra da devam. Şimdi güzel kazandın, e, camilere gittin ne güzel, kazandın, cennetlik oldun, günahlardan arındın. Ondan sonra namaz yok, abdest yok, cami yok, unutuyorsun. Yazık diyor, yazık. Evet diyor, ibadetin afeti fetrettir. Bir yapıyor, bir yapmıyor. Allah bir Ramazan'da yok, her zaman var. Öyle değil mi? Sen Müslümansın. Allah her zaman var yahu. Cami her zaman var yahu. Neden Ramazan'dan sonra caminin yolunu unutuyoruz? Neden namazı bırakıyoruz? Yazık olur diyor Peygamberimiz. İbadet böyle yap yap, bir şeyler kur. Ondan sonra dev, cibin dibine gel bir dibine baltayla yık. Niye yaptın kerata yıkacağın yere? Demezler mi adama? Sen aklından zorun var demezler mi adama? Onun için Ramazan'ı güzel geçiren aziz milletimiz, halkımız, sizler Ramazan'dan sonra da şu camileri şenlendirin mübarek adamlar. Allah sizden razı oluyor. Böyle çok ters, azgın, taşkın adamların yaptıklarından dolayı gazap edecekken müminlerin camide böyle camiyi doldurup saf bağlayıp namaz kılmalarını görünce, gürül gürül salavatlar getirdiğini görünce Efendimiz haber veriyor. Meleklere buyurur ki diyor, vazgeçtim şu müminlerin hatırına. Vazgeç, yani camileri doldurursanız dünyayı ayakta tutan insan olursunuz. Hem Allah sizi sever hem insanları kurtarırsınız. Lütfen camiye devam, devam etmeye bakınız. Ara vermeyiniz. İbadete ara vermek afetidir, afetidir, ziyaıdır, yazılı ol, yazık olur, yazık olur diyor. Allah hepinizden razı olsun. Allah imanımızı kamil, ahlakımızı güzel eylesin, ömrümüzü hayırlısıyla uzun eylesin, helalden bol rızık versin. Hayatımız boyunca cömertlik yaparak iyi yollara, Allah'ın verdiği ölçülerde hayır yapma yarışına devam edenlerden eylesin. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Subhanekallahumma ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente vahdeke la şerike lek. Nestağfiruke ve netubu ileyk. Subhane Rabbina Rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.